Evet arkadaşlar, Mondros Ateşkes Anlaşması'na bakacağız bu dersimizde. Birinci Dünya Savaşı bitti. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra önce ateşkes anlaşmaları, daha sonra barış anlaşmaları imzalanmıştı. Osmanlı Devleti ile yapılan ateşkes anlaşması Mondros Ateşkes Anlaşması. Tarihine dikkat edin. Ö S Y M Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan soru sorar. Mesela Mondros'un tarihi bir, bir dönüm noktasıdır. Yani burada bir şeyler başladı. Bir devir bitti, bir devir başladı. Mondros'tan sonra Anadolu'da toparlanmalar var. Cemiyetler kurulmaya başlanıyor. Askerler, subaylar bir kurtuluş mücadelesine girişilmenin gerekliliğini anlıyorlar. O nedenle Mondros önemli. Şimdi Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra imparatorluklar dağıldı. Milli devletler kuruldu. Türkiye gibi, Polonya gibi, Çekoslovakya gibi, Macaristan, Litvanya, Letonya, Estonya, Yugoslavya gibi milli devletler kuruldu. İşte Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm, Rusya'da komünizm gibi yeni rejimler ortaya çıktı. Milletler Cemiyeti kuruldu. Bakın buna dikkat edin. Uçak, tank ve kimyasal silahlar gibi yeni silahlar ortaya çıkmaya başladı. E tabi uçaklar havadan cephe gerisindeki sivil halkı da bombalayınca sivil savunma teşkilatları da burada önem kazandı. Bunu da Birinci Dünya Savaşı'nın son sonucu olarak söyleyelim, kapatalım. Şimdi Mondros Ateşkes Anlaşması'nı kim imzaladı? Rauf Orbay imzaladı. Siz Rauf Orbay'ı nereden tanıyorsunuz? Balkan Savaşları'nda Hamidiye kahramanı olarak tanıyoruz. Mondros neresiymiş? Ege Denizi'nde Limni Adası var. Limni Adası'nın Mondros Limanı. Limni Adası'ndaymış. Mondros Ateşkes Anlaşması arkadaşlar bir ateşkesten ziyade sanki teslim olma anlaşması gibi bir şey. Ateşkes dediğin hani basit birkaç maddesi olur. Ateşi kesiyoruz, esirleri değiştiriyoruz. Bir çizgi çekiyoruz. Bu çizginin sağına sen, soluna ben geçiyorum. Şimdilik bekliyoruz denmesi lazım. Ama ben bakıyorum boğazları açacağız. Askeri tesisleri, istihkamları ihtilaf devletlerine terk edeceğiz. Osmanlı ordusu tamamen dağıtılacak. Bakın ellerindeki bütün silahları alınacak. Bütün savaş gemilerine, araç gereç cephanelerine el koyuyorsun. İtilaf devletleri tüm haberleşme ve ulaşım araçlarını denetim altına alıyor. Toros tünellerini, demir yollarını kontrol altına alıyor. Osmanlı'nın elindeki bütün esirler serbest bırakılıyor ama Türk esirler bir süre daha gözetim altında oluyor. İran ve Kafkasya'ya giden Osmanlı ordusu geri çekiliyor. Burada bir bilgi veriyorum size. Nuri Paşa'yı unutmayınız. Paşa'nın ismi Nuri, soyadından so- kanundan sonra Nuri Killigil soy ismini almıştır. Kimdir bu adam? bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Bakü'ye giren Osmanlı Paşası'dır. Dikkat edin. Bak şu günlerde de meşhur Azerbaycan-Ermenistan meselesi var. Bakü'ye giren bin dokuz yüz on sekiz tarihinde bir Osmanlı Paşası vardı. Enver Paşa'nın kardeşidir bu adam. Nuri Paşa ve Bakü'ye Osmanlı'nın yardımını götürmüştü ama Şimdi Mondros Ateşkes Anlaşması'nda bakın madde koymuşlar. Osmanlı orduları derhal geri çekilsin diye ve Nuri Paşa da geriye çekilmek zorunda kalmış. Osmanlı Devleti kömür ve akaryakıt kaynaklarını ihtiyacını karşıladıktan sonra geri kalanını İtilaf Devletlerine verecek. yedinci madde, meşhur yedinci maddeye dikkat edin. İki defa okuyacağım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit altında görürlerse istedikleri bir yeri işgal edebilecekler. İşte bu Osmanlı Devleti'nin işgallere açık hale gelmesinin göstergesidir. Güya toprak almayacaklardı. Güya savaş tazminatı istemeyeceklerdi ama adamlar yedinci maddeye bakın nasıl bir kelime oyunu yaparak yazmışlar. Eğer güvenliğimiz tehdit altına girerse istediğimiz yeri işgal ederiz. Anadolu açık bir iş, işgale açık bir hale geldi. yirmi dördüncü maddeyi unutmayın. Vilayat-ı Sitte'den bahsediyor. Yani Ermeniler, Ermeniler doğuda bir Ermeni yurdu oluşturmak istediler. altı tane il tespit ettiler ve bu altı ili İtilaf devletlerinin güvencesi altında işgal etmeyi düşünüyorlardı. Bu altı ilimizi sayalım. Bu altı ilimiz Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Van şeklinde kodluyoruz. Beest Van, Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır ve Van olmak üzere Vilayat-ı Sitte dediğimiz Ermeni yurdu da burada tespit edilmiş arkadaşlar. Peki Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yedinci maddesine göre ilk işgal edilen yer neresi? Hemen adamlar ateşkes bak otuz Ekim'de imzalanmış. üç Kasım'da, üç Kasım'da daha dört gün sonra Musul'u İngilizler işgal etmişler. İlk işgal edilen yer Musul olmuştur İngilizler tarafından. Peki bu anlaşmaya imza atan Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'nda rezil olmasına sebep olan, cephelerde yenilgilerle sonuçlanan binlerce askerimizin şehit olmasının sorumluları kimlerdir? İttihat ve Terakki Partisi başında bulunan paşalar. Ne yaptı İttihat ve Terakkiciler? Anlaşmadan sonra İttihat ve Terakki liderleri ülkeyi terk edecekler. Parti kendi kendini feshedecek ve ismini değiştirecek. Teceddüt adıyla yenilendik biz, artık İttihat ve Terakki değiliz gibi kendilerini kurtarmaya çalışacaklar. İttihat ve Terakki Partisi kapandı. Teceddüt Fırkası adıyla yeni bir partiye dönüştü. Onu da unutmayalım. Bir de Mondros Ateşkes Anlaşması'nın sonucu önemi şudur. Osmanlı Devleti fiilen burada sona ermiştir. Fiilen sona ermek şudur. İtilaf devletleri bütün ordularımızı dağıtıyor ya, ordular terhis ediliyor, ellerindeki silahlar alınıyor, savaş gemilerine el konuluyor, bütün haberleşme sistemlerine el konuluyor. Demek ki devlet eli kolu bağlanmış. Fiil yapamaz hale gelmiş, faaliyet yapamaz hale gelmiş. Siz o zaman fiilen sona ermişsiniz demektir. Türk milletinin bu anlaşmaya acaba tepkisi, İstanbul hükümetinin tepkisi ne oldu? İstanbul hükümetinin tepkisi şu oldu. Aman ha, adamları daha fazla kızdırmayalım, bununla yetinelim.
Kötünün iyisidir. Bak dikkat edin şeklinde çok cılız bir ses. Ama millet bunu affetmedi. İnsanlarımız bu anlaşmaya imza atılamaz. Bu anlaşmayı tanımıyoruz. Herkes kendi bölgesini kurtaracak diye. Bakın herkes kendi bölgesini kurtaracak. Neden herkes kendi bölgesini kurtarıyor? Çünkü haberleşme sistemlerine el konuldu. Bütün tuneller falan tutuldu. E, o zaman haberleşemiyoruz. Yani bilgi alamıyoruz birbirimizden. O zaman her bölge kendi bölgesini kurtarsın ve cemiyetler kurulmaya başlanacak arkadaşlar. Biz bu cemiyetlere müdafaa-i hukuk cemiyetleri diyeceğiz. Ortak bir isimle dikkat edin. Peki Mustafa Kemal nerede? Mustafa Kemal anlaşma imzalandı. Ordular terhis edildi. Silahları bıraktık. Bütün subaylar İstanbul'a dönsün diye emir gelmiş. Mustafa Kemal Suriye cephesindeydi son görev yeri ve trenle İstanbul'a geldi. Ayın kaçı? on üç Kasım. on üç Kasım günü Mustafa Kemal İstanbul'dadır. İstanbul'a girdi ve Boğaz'da bir manzarayla karşılaştı. Boğaz'da karşılaştığı manzara yanında, yanında Cevat Abbas Bey denilen yaveri vardı. Yanındaki Cevat Abbas Bey'e şu ifadeyi kullandı. Geldikleri gibi gidecekler. Cevat Abbas Bey bunu daha sonra hatıralarından naklediyor bize. E, geldikleri gibi gidecekler cümlesini o gün söylemiş. Boğaz'da İngiliz-Fransız gemilerini görünce e, o cümle ağzından dökülmüş. Peki Mustafa Kemal o sırada yine dört beş ay İstanbul'da kaldı. İstanbul'dayken Ali Fethi Bey ile karşılaştı. Ali Fethi Okyar'ı tanıyor Mustafa Kemal. Daha önce Balkan Savaşları'nda beraberdiler. Ali Fethi Okyar'a e, dedi ki hayırdır sen ne yapıyorsun burada? Ali Fethi Okyar dedi ki ben bir gazete çıkarmaya çalışıyorum ama çok zorluk çekiyorum. Maddi sıkıntı çekiyorum. İstanbul'da bu zamanda bu işi yapmak gerçekten zor. İstersen beraber çalışalım dedi. Ve sadece yedi sayı çıkardıkları birlikte Minber isimli bir gazete çıkardılar bakın. Minber gazetesi Mustafa Kemal'in İstanbul'da e, basınla ilgili seslerini duyurmak için çıkardığı ilk gazete Ali Fethi Okyar'la beraber. O da yedi sayı falan yayınlanmış yani. Evet, ilk işgal edilen yerlere dikkat edin. üç Kasım'da Musul, on üç Kasım'da İstanbul, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda da İzmir'i Yunanlılar işgal edecekler. İşte bu tarihte on beş Mayıs'ta Mustafa Kemal İzmir'in işgal edildiği sırada Padişah Vahdettin'le görüşmek üzere Yıldız Sarayı'na gidecek. Vahdettin Yıldız Sarayı'nda Mustafa Kemal'e diyecek ki paşa, bu ülkeyi, vatanı sen kurtarabilirsin. Adını tarih kitaplarına yazdırabilirsin. Şu ana kadar devlete çok büyük hizmetlerin geçti ve bundan sonra da ismin yaşayabilir. O nedenle seni Samsun'a dokuzuncu Ordu müfettişi sıfatıyla şu görevlerle gönderiyorum. Sen anladın o işi dedi ve on beş Mayıs'ta görüştüler. on altı Mayıs'ta da Samsun'a doğru harekete geçecek Mustafa Kemal.
Evet, Türk milletinin işgallere karşı tepkisi cemiyetler kurmaktır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Milli cemiyetler işgallere tepki olarak kurulmuştur. Kuvayi Milliye ile ilgili bize çok soru gelebiliyor. Geldi daha önce. Kuvayi Milliye milis kuvvetleridir, halk kuvvetleridir. Yani İstanbul hükümetinden bir ses çıkmayınca, işgallere karşı bir tepki olmayınca halk da eline silahı aldı ve direnişe başladı. Bunlar yalnız başında komutan yok. Yani düzenli ordu değil bunlar. Düzensiz birlikler, başlarında komutanları yok. Bir hiyerarşiye bağlı değil. İhtiyaçlarını çoğu zaman halktan karşılıyorlar. Yunan işgalini durduramamışlar ama geciktirmişler en azından. Yani oyalamışlar Yunanlıları. T B M M'ye zaman kazandırmışlar mesela. Peki başka hangi roller üstlenmişler? Mesela meclise karşı çıkan isyanlar var. O isyanların bastırılmasında görev almışlar. Önemli Kuvayi Milliyeciler var. Bakın dikkat edin. Çerkez Ethem en önemli Kuvayi Milliyeci. Birliklerinin adı Kuvayi Seyyare. Çerkez Ethem'in birliklerinin adı Kuvayi Seyyare. Demirci Mehmet Efe mesela bir başka önemli isim. Yörük Ali Efe bir başka önemli isim. Rize'de İpsiz Recep bakın bir başka önemli isim. Sizin Galip Hoca takma adıyla bildiğiniz bir adam var. Celal Bayar. Celal Bayar da mesela Akhisar cephesinde önemli Kuvayi Milliye birliklerinin başında bulunan önemli kişidir. Celal Bayar, Galip Hoca takma adıyla görev yapmıştır. Mesela Osmaniye taraflarına, Güney cephesine baktığımızda Adana, Pozantı taraflarında işte Kılavuz Hatice mesela Pozantı'da Kılavuz Hatice denilen bir kadın, o da Fransız askerlerini pusuya düşürüyor mesela yaptığı hareketle. Sonra Tayyar Rahmiye mesela şeyde Osmaniye'de Tayyar Rahmiye, bunlar işte Gördesli Makbule Hanım, Gördesli Makbule Hanım, bunlar önemli Kuvayi Milliyeci kadınlar. Bakın Makbule, Fatma Seher Hanım, Kara Fatma olarak tanınan, filmi falan da var bunun. Fatma Seher Hanım, bunları da, bu isimleri de unutmayalım. Bunlar da Kuvayi Milliyeciler olarak karşımıza gelebilir. En ünlüsü Çerkez Ethem ama diğer irili ufaklı bir sürü insan var mesela bu noktada. Evet. Cemiyetleri hızlıca söyleyeceğim. Bu dersimizde kapatacağız. Cemiyetlerde yararlı cemiyetler var, zararlı cemiyetler var. Yararlı cemiyetlerin hepsinde arkadaşlar müdafaa-i hukuk kelimesi var. Müdafaa-i hukuk hakların savunulması demek. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Hangi cemiyet nerede kurulmuş, kime karşı kurulmuş? Buna dikkat edin. Ö S Y M bundan, bunu ister bizden. Mesela Trakya Paşaeli Cemi-, e, Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Nerede? Trakya adından belli. Nerede? Edirne'de. Edirne'de kime karşı kurulmuş olabilir bu cemiyet? Yunanlılara karşı kurulmuştur. Eğer Osmanlı Devleti tarihe karışırsa, batarsa Çökerse, gerekirse bir Trakya Cumhuriyeti diye bir devlet kuracağız. Bunu bölücülük olarak düşünmeyin. Taktik icabı bunu düşünmüşler. Ee, Yunanlara karşı. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti Yunanlara karşı. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti Yunanlılara karşı. Kilikyalılar Cemiyeti. Bak ismini hep karıştırıyorlar bazıları. Yabancı zannediyorlar, azınlık zannediyorlar. Adana ve çevresinde Çukurova'da kurulmuş olan yararlı cemiyettir. Kilikyalılar. Fransızlara ve Ermenilere karşı kurulmuş. Trabzon'da Pontusçu Rumlara karşı Trabzon Müdafaa-i Muhafazayı Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı Doğu Anadolu Şark Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Mesela bu cemiyet Erzurum Kongresi'ni toplamış. Bu cemiyet gazeteler çıkarmış. Hadisat Gazetesi, Albayrak Gazetesi, Fransızca vatan manasına gelen Le Pays gazetesini çıkarmışlar. Mesela demişler ki bölgeden kesinlikle işgal etmeyelim. Çünkü Ermenilerin bu bölgede iddiaları var. Nüfus olarak çoğunlukta olduklarını iddia ediyorlar. Ey Türk milleti, yerinizi terk etmeyin. Kars İslam Şurası var mesela. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Sivas'ta. Bak Sivas'ta. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Ve en ünlüsü belki de bak en ünlüsü, en çok soru çıkabilecek cemiyet İstanbul merkezli kurulmuştur. Şu bölge, bu bölge, orası burası değil. Milli Kongre demiş ki biz yurdun tamamının kurtarılmasını savunuyoruz. Doktor Esat Işık ilk defa bir tabir kullanmış yazdığı yazıda. Ey Türk milleti, Kuvayi Milliye birlikleri kuralım demiş. Milli kuvvetler. Yurdun tamamını kurtaralım. Basın yayın yoluyla mücadele etmişler. İngilizce, Fransızca broşürler basmışlar. Milli Kongre Cemiyeti. Buna dikkat edin bakın. Karakol Cemiyeti İstanbul'da Mim Mim grubu. Bunlar da İstanbul'dan Anadolu'ya silah kaçıran, gizli işler yapan, mesela Karakol Cemiyeti de öyle, Kara Vasıf denilen bir adam. Eski istihbaratçılar. İstanbul'daki depolardaki Osmanlı'nın eski silahlarını Anadolu'ya kaçırmışlar. Hangi yolla kaçırmışlar? Depolardan almışlar, Kastamonu'nun İnebolu limanına getirmişler. İnebolu limanından e, katırlara, atlara yüklenen, arabalara yüklenen silahlar İstiklal Yolu denilen bir yolla Ankara'ya ulaştırılmış. İstiklal Yolu bak. İstiklal Yolu ile ilgili iki bin yirmide soru geldi. Hangi illerden geçiyor, hangi illerden geçmez diye bir soru geldi. Cevabımız Eskişehir'di. İstiklal Yolu İnebolu'dan başlar. Kastamonu sınırlarında. Tabii Kastamonu'ya bağlı olmuş oluyor. Çankırı'dan geçer ve oradan da Ankara'ya doğru iner. İşte bu illerden geçen, bu güzergahtan geçen bir yoldur. İstiklal Yolu. Mesela Şerife Bacı vardı, Kastamonulu. Hani kağnısına yüklemiş bombaları da soğukta bombalar donmasın diye çocuğunun battaniyesini bombaların üzerine örtmüş Şerife Bacı. O da bu yolda e, donarak şehit olmuş bir kadın.
Evet. Milli varlığa düşman cemiyetler, yani zararlılar ikiye ayırıyoruz. Milli varlığa düşman cemiyetler var, azınlıkların kurduğu cemiyetler var. Milli varlığa düşman cemiyetler aslında bizim insanlarımızın kurduğu, Türk, Kürt, Müslüman halkın kurduğu cemiyetler. Ama niye zararlılar kısmına yazdık? Çünkü Mustafa Kemal'in yanında değiller. Mustafa Kemal'in karşısındalar. Yani bağımsızlık savaşını vermeyi düşünmüyorlar. Kısa yoldan mandacılıkla hemen İngiliz mandası, Amerikan mandası, kısa yoldan bu işi bitirelim, direnmeye gerek yok abi diyenler. Kürt Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti, Sulh ve Selameti Osmaniye, Hürriyet ve İtilaf Fırkası gibi fırkalar kurmuşlar. Bak tek cümle bitiriyorum. Milli varlığa düşman cemiyetler mandater yönetimleri savunmuşlardır. Bizim insanlarımızdır ama yanlış yerde durdular. Azınlıkların kurdukları da bunlar da devlet kurmayı düşünüyorlar. O hayalle Mavri Mira Rum Cemiyeti Yunan Cemiyeti'dir. Etniki Etarya Rum Cemiyeti'dir Yunanların kurduğu. Pontus Rum Cemiyeti Trabzon'da Rum Cemiyeti'dir. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti Ermenilerin kurduğu cemiyetlerdir. Alyans İsrailit ve Makabi bunlar da Yahudilerin kurduğu cemiyetlerdir denebilir. Zararlı cemiyetlerden soru gelebilir. Hangi cemiyet nerede, kime karşı kurulmuş ve hangi cemiyet bu tabloda nerede? Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.